Tur atak gelek.
Yok.
Bir tecik tur atacağım ben Emre.
Anne nereye tur atacaksın? Gezme zamanı mı ya bu zaman?
Aha şu parkta bir tecik tur atayım geleyim Emre, vallahi bak.
Senin tur atman tam bir buçuk saat, tamam mı?
Yok vallahi yarım saat dakika tut, gözüm çıksın gelirim, hemen gelirim Emre.
beş yüz kişiyle tokalaşman. Yok, beş yüz kişiyle bulaşman senin.
Allah korusun, Allah belasını versin. Bir de o başıma bela oldu benim, kıştan zaten çıkamadıydım. Tansiyondan ölüyordum, zaten çıkamıyordum. Emre, Emre bir şey vallahi atarım Emre, ver la.
Anahtarı vermem anne, çıkamam. Aa bak millet bize bakıyor bak. Anahtarı da vermem.
Emre akıllısın, ver kurban oldum.
Bağırma. Polise ihbar ederim seni.
Ben üç tane kişi.
Görüyor musun teyze? İlla dışarı çıkacağım diyor. Ekmeği ben alayım diyor.
Aa o da çıkmış bana vallahi.
Ben de ben de bize bir şey olmaz.
Ha bir şey olmaz bize.
Yok, çıkartmam.
He vallahi bak hele.
Yok, senin günlük on beş dakika dışarı çıkma hakkın var. O da nereye? Ha biliyor, kapının önüne.
Güleser bacı şuna söyle kız, benim kapı üç dört gündür içeride kaldım, psikolojim bozuldu.